Öğretmen arkadaşlarım, sayın veliler, sevgili öğrencilerim. Bugün heceleyerek okuyan öğrencilerin okuma hızlarını arttırma, arttırmak için yapabileceğimiz etkinliklerden bahsedeceğiz. Neler yapabileceğimizden bahsedeceğiz. E, şu anda ülkemizde e, birinci sınıflar ya tüm harfleri bitirdiler ya da son grup harflerdeler. E, ben bu yıl dokuzuncu defa birinci sınıf öğrencileriyle beraber okuma yazma öğreniyorum. Sizlerle bu süre zarfında edindiğim tecrübelerimi paylaşacağım. <clears throat> Heceleyerek e, yapılan okumadan akıcı okumaya nasıl geçtiğimizden e, bahsedeceğim. <clears throat> Bu benim paylaştığım kendi tecrübelerim ve e, yaşadığım kazanımlarım. E, bunların dışında görüş ve önerileriniz olursa videonun altına yazarsanız memnun olurum. E, öncelikle heceleyerek okumanın dezavantajlarından bahsedeyim. Heceleyerek okuyunca şu kelime bütünlüğü olmadığı için anlam bütünlüğü de sağlanmayacak ve okuduğu metinden e, ya bir şey anlamayacak ya da çok az e, anlama seviyesinde olacak. Çocuk kelime bütünlüğü, bütünlüğü kazanarak okursa, akıcı bir şekilde okursa okuma hızı artar. Daha fazla kitap okur. Daha kitap okumaya karşı daha istekli olur. E, bunun yanında e, rahat okuduğu için, güzel okuduğu için, arkadaşlarına, akranlarına karşı e, daha iyi okuduğu için özgüven kazanır. Kişisel gelişim e, artar. E, ama bu akıcı ve hızlı okuma doğuştan gelen bir özellik değil. Bunu çalışarak yapabiliriz ancak. <clears throat> Öğrenci heceleri birleştirerek okursa anlam bütünlüğü sağlayacak, okuduğunu anlayarak daha iyi okumasını sağlayacak. Ayrıca <clears throat> şöyle bir dezavantajından kurtulacağız. Size bir örnek cümle yazayım. Okuma yaparken dikkat edeceğimiz önemli özelliklerden birisi de şu. Mesela buraya bir örnek cümle yazıyorum. Kırmızı kalem aldım. Biz bu cümlemizi okurken kırmızı diye heceledik. Kırmızı kalem. Kaleme geçmeden kırmızı, kırmızı kalem, kalem aldı, aldı. Bu şekilde kelime bütünlüğünü sağlayan şekilde okursak, okutursak öğrencimize e, o anlama seviyemiz artacağı için tekrar satır başına dönmeyecek. Tekrar satır başına dön- dönmek öğrenci için e, dönüş olmayan bir yol. Sürekli kısır bir döngü. E, tam anlamadığını satır başına dönecek. Yine heceleyerek okuyarak cümlenin sonuna gelecek. Anlamadığı için tam dönecek. E, bu şekilde kelime bütünlüğü şey, e, olarak okuduğu zaman daha iyi bir anlama e, seviyesi geliştiğini göreceksiniz.
Okuma hızını arttırmadaki en önemli etkenlerden birisi de karesel metinlerle çalışma yapmak. Karesel metinlerimiz <clears throat> bir kelimeden başlayıp kelimelerin tekrarı üzerine kurulu bir okuma metni çalışmamız. Kelimemiz burada müjde olarak başlamış. Müjde aldı, müjde deterjan aldı, müjde oje ve deterjan aldı. Birer kelime arttırarak zirve kelimemize geliyoruz ve sonra zirveden yine arttırdığımız şekilde birer kelime azaltarak müjdeyle metnimizi bitiriyoruz. Karesel metnin çalışmasını yaparken dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. Karesel metinler kelimeler, e, te, kelimelerin tekrarı esasına dayalı bir öğrenme yöntemi olduğu için okumayı yeni öğrenenler ve okuma güçlüğü çekenler için e, ideal bir yöntem. Ayrıca bu okuma hızını arttırmak isteyenler için de ideal bir yöntem. <clears throat> Bir metni doğru anlamak için onu ideal hızda okumamız gerekiyor. Karesel metinlerde amacımız öğrencinin e, ideal istediğimiz okuma hızına erişmesini e, sağlamak. Bunu yaparken de öğrenci karesel metinlerimizi okurken yapacağı küçük hatalar düzeltilmemeli. Çünkü bu e, metnimiz genelde kelimelerin tekrarı esasına dayandığı için yanlış yaptığı e, kelimeyi bir sonrakini düzeltme imkanı olacaktır. Onun için küçük yanlışlarını düzeltmeden devam edeceğiz. Diğer bir özellik, karesel metinleri okurken kalemle ya da parmakla metnimizi takip etmeden okuyacak. Çünkü parmakla da kalemle takip etmek okuma hızımızı üç kata kadar e, azalttığı görül, ispatlanmıştır. Ayrıca karesel metinlerimizi okurken hecelemeden e, okumamız okuma hızı arttırmada e, daha faydalı olacaktır. Okuma hızımızı arttırmada diğer e, kullandığımız yöntemlerden birisi de şiirler. Şimdi şiirler bir ritim ve e, bir ritimle okunduğu için e, okuması kolay e, yöntemlerden birisidir. Öğrenciler için de e, severek okudukları e, metinlerdir şiirler. Biz bu şiirleri okuyarak, e, hatta öğrencimize ezberleterek onların e, hafızasını da güçlendirebiliriz. Bu şekilde şiirlerle okuma çalışması yapabiliriz. Şiirlerden başka diğer bir okuma çalışmamız da tekerlemeler. Tekerlemeler genelde çocuklar için çok eğlenceli kelime gruplarından oluştuğu için onlar tarafından kabul gören, sevilen okuma metinlerdir. Tekerlemelerde <clears throat> akıcı metinlerden oluştuğu için öğrenciler yine şiirler gibi bunları ezberleyebilir, e, okuma çalışması yapabilirler. Dikte yapacağımız zaman önemli bir husus, bunu e, kullandığım zamanlarda çok e, dikkat ettim, memnun kaldığım bir husus. Dikte yapmadan önce dikte yapacağımız tekerleme şiiri öğrenciye okutturup, dinlettirip, e, birkaç defa biz okuyarak ki o kelimelerin öğrenciye hmm, yer etmesini, öğrencinin kelimeye karşı e, olumlu bir tutum geliştirmesini sağlayabiliriz. Böylelikle öğrenci kelimeyi tanıdığı için e, yazması, diktesi daha rahat olacaktır ve kendine güven hissedecektir. Kendine olan güveni sarsılmayacaktır. Böylelikle e, verimli bir çalışma yöntemi olacağını e, düşünüyorum. Bunların yanında okuma hızlarını artırmak için göz egzersizlerimizi yapmalıyız. Göz egzersizleri ne işe yarıyor? Göz egzersizleri göz kaslarımızın gelişmesi sağlayarak göz bebeğimizin e, satırlar arasında atlama yapmasını, e, daha iyi hızlı hareket etmesi sağlamaktadır. Nasıl ki e, mesela üç yaşında bir çocuk on kilo ağırlığı kaldıramayacağı için e, onun kasları gelişmediğinden, bu ağırlığı kaldıramayacağından dolayı göz kaslarımızda gelişme, gelişmesi eğer bu satır arasındaki atlamayı e, yapamayacak ve e, çabuk yorulacaktır. İkinci bir özellik hızlı okumayı geliştirmek için e, ayrıca bu e, sonraki sınıflarda İngilizce telaffuz için de çok önemli. E, alt yazılı çizgi filmler var. Türkçe alt yazılı çizgi filmler. Bu çizgi filmleri izlerken hem e, kulağında İngilizce sesini e, melodisi yer etmekte hem de altta yazılar oku, okumaya çalıştığında okuma hızı artmaktadır. Yalnız bu bahsettiğim metotları, yöntemleri kullanırken e, karesel metinler olsun, heceleri birleştirme olsun, e, şiirler, tekerlemeler olsun, bunlar akşamdan sabaha olacak yöntemler değil. Bunlar en az iki hafta uygulandığı zaman e, okuma hızlarının çok iyi seviyelerde arttığını göreceksiniz. İyi günler, kolay gelsin.